Sıla Türkoğlu'nun saç rengi, doğal ve kahverengi tonlarıyla dikkat çekici zarif bir görünüme sahiptir. Bu ton, hem doğal hem de derinlemesine sunarak, saçlara sağlıklı ve canlı bir hava katar. Soğuk alt tonlara sahip koyu kahverengi ve hafif sıcak yansımalar içerir, bu saç rengini son derece modern ve zamansız bir şekilde sunar. Sıla Türkoğlu saç rengi kimlere yakışır? Bu kahverengi tonu, özellikle buğday tenli ve esmer cilt tonlarına sahip olması harika görünüyor. Sıcak alt tonlu ciltler için mükemmel bir uyum sağlayarak, yüz hatlarını yumuşatır ve doğal bir parlaklık katar. Açık tenliler de bu tonu tercih edebilir. Özellikle göz rengini ön plana çıkarmak isteyenler için kahverenginin bu gücü son derece uygundur. Sıla Türkoğlu saç rengi nasıl elde edilir? Bu rengi elde etmek için saçın doğal tonlarına uygun kalitede kahverengi boyalar tercih edilmelidir. Profesyonel saç kurutma makinesi, saça derinlik kazandıracak ince gölgeler veya balyaj uygulamaları yapılabilir. Evde boyama yapılacaksa, saçın korunması için üretici ve nemlendirici ürünlerle hesaplanması önerilir. Sıla Türkoğlu saç rengi bakımı. Değiştirilen saçlar parlak ve sağlıklı düzeni için düzenli bakıma ihtiyaç duyar. Renk koruyucu şampuanlar ve saç maskeleri, saç renginin daha uzun süre canlı tutulmasına yardımcı olur. Saç uçlarına düzenli olarak bakım yağları verir, saçın daha pürüzsüz olmasını ve parlaklaştırılmasını sağlar.